Albert Einstein 14 Mart 1879 Ulm Alman İmparatorluğu'nda doğdu. Ölüm yılı ise 18 Nisan 1955, 76 yaşında Princeton, New Jersey, ABD. Vatandaşlığı Alman İmparatorluğu 1879 96, 1914 19. Vatansız 1896 1901. Weimar Cumhuriyeti 1919 33. İsviçre 1901 55. ABD 1940 55. Fizik felsefesi. İsviçre Patent Ofisi Bern, Zürih Üniversitesi, Karlova Üniversitesi, Prag, Prusya Bilim Akademisi, Berlin, Kassel Witten Enstitüsü, Berlin, Leiden Üniversitesi, Princeton Üniversitesi. Eserleri: Görelilik, Özel ve Genel Kuram, Popüler Bir Yorum 1920, Görelilik Anlamı 1921, Tek atomlu ideal gazların kuantum kuramı 1924, Brown hareketi kuramı üzerine araştırmalar 1926, Sinizm hakkında 1930, Niçin Savaş 1933, Gördüğüm Kadarıyla Dünya Denemeler 1934, Felsefem 1934, Fiziğin Evrimi Leopold Infeld ile birlikte 1938, Otobiyografik Notlar Denemeler 1949, Denemeler 1950. Görüşleri. Politik görüşleri. Einstein Almanya'da doğmuş bir Yahudi vatandaşı olarak Nazilerin yükselişi iktidarı ve Holocaust döneminde yaşamıştı. Bu nedenle ABD'ye göç etmiş ve büyük bir Nazi karşıtı görüş geliştirmiştir. Bilim adamlarının Nazi baskısının artması üzerine 1933 yılında Atatürk'e mektup yazarak Türkiye'ye kabul edilmelerini istemiştir. Bunun sonucunda gelen yüzlerce bilim insanı Türk üniversitelerine büyük katkı sağlamıştır. Yine ABD Başbakanına mektup yazarak ABD'nin Almanya'dan önce nükleer silah geliştirmesi gerektiği tavsiyesinde bulunmuştur. Yahudilerin kendi ülkelerine sahip olması gerektiğine inanmış ve İsrail'in kuruluşu desteklenmiştir. Ama bu devletin sınırları ve ordusu olmasına karşı çıkmış ve Araplar ile birlikte iki uluslu bir ülke olmasının gerektiğini savunmuştur.
Dini görüşleri. Einstein çeşitli röportajlarında ve mektuplarında Müseviliğe inanmadığını ve bütün dinleri çocukça batıl inançlar olarak gördüğünü söylemiştir. Kaynak belirtilmeli, kendisi dinlerin çocukça ve batıl inançlardan oluşan boş inançlar olduğunu belirtmiştir. Fakat kendisi bir ateist ya da panteist olarak tanımlamayıp değişik zaman dilimlerinde agnostik veya deist görüşleri belirtmiştir. Katı bir determinizme inanan Einstein evrenin yasalarını anlamayı bir tür dini duyguya benzetmiştir. Ancak kendisinin dini fikirleri konusunda tartışmalar halen devam etmektedir. Kendisinin bir kitabının dini şu şekilde tanımlamıştır. Gerçeğin ve onun insan aklına eşsiz biçimde erişebilmemesinin mantıklı yapısına duyulan bu inancı din kelimesinden daha iyi ifade edecek bir şey bulamadım. Bu inancın olmadığını yerde bilim yavan bir süreç haline gelir. Eğer rahipler bunu kendi çıkarları için kullanacaklarsa bırakalım da bunu şeytan düşünsün. Bunun için herhangi bir ilaç yoktur. Popüler kültürde Einstein. Albert Einstein'ın pek çok popüler kültür ürünü için konu veya bir ilham kaynağı oluşmuştur. Einstein 72 yaş gününde UPI fotoğrafçısı Arthur Sesse kendisini kamera karşı gülümsetmeye çalışıyordu. Einstein o gün defalarca kameraya gülümsedikten sonra bu sefer dili çıkardı ve bu fotoğrafın Einstein'ın en ünlü fotoğraflarından biri olmuştur. 19 Haziran 2009'da orijinal fotoğraf bir açık arttırmada 74.324 dolara satılmış ve Einstein'ın en pahalı fotoğrafı olmuştur. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.